Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Vietnamlı kahve part 2'yi çekiyorum. Bir öncekinde part 2'li yapmamın sebebi de bir önceki makinede çektirilmemişti. Elle yapılmıştı. Ve şey demiştim. Türkiye'dekilerden farkı ne demiştim. Belki bu sefer makinede yapınca farklı olmuştur. Hani çektirilince daha farklı olmuştur. Çünkü bir öncekinde tortu bildiğiniz 10-12 dakikada falan demlenmiş gibi gösteriyordu. Yani bu direkt yapılmış hali. Özünü bayağı aldı. Şu an çok yoğun. Bakalım nasıl. Arkadaşlar şahane. Bakalım tekrar. Oh. Arkadaşlar bu çok güzel. Ben bunu size tavsiye ederim. 10 üzerinden de 100 veriyorum. Gerçekten çok güzel. Beklediğim tadı verdi bana. Eşiniz, dostunuz, akrabanız bir yere Vietnam'a giderse bundan almasını söyleyin, isteyebilirsiniz, rica edebilirsiniz. Çok güzel. Şahane. Video buraya kadardı. Part 3 çekmeyeceğim çünkü part 2'li yapmamın sebebi biri makinedaydı, biri eldeydi. Birinde tortu vardı, birinde tortu yoktu. Birinde süt daha fazlaydı, birinde süt daha azdı. O yüzden part 2'li çektim. Mükemmel. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.